Merhaba arkadaşlar, Soru Kolik kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız hocam?
İyi Murat'cığım, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Bugün arkadaşlarla ne yapıyoruz?
Bugün sinüslü alan hesabına gireceğiz.
Tamam. Başlayalım mı?
Başlayalım. Arkadaşlar da hazırsa, arkadaşlar soru çözmeyi lütfen ihmal etmeyin. Şu an anlamış hissine kapılırsınız. Hemen bunu uygulamaya dökün lütfen. Tamam.
Tamam.
Şimdi sinüslü alan çok karşımıza çıkacak. Çok yerde kullanacağız. Dörtgenlerin tamamında kullanacağız. Basit iki kenar ve arasındaki açı biliniyorsa sinüslü alanda alanı bulabiliriz, hesaplayabiliriz.
Tamam.
Burada alan dediğimiz hemen bir bölü iki formülü, kenarların çarpımı A çarpı B çarpı aralarındaki açının sinüsü. Sinüs alfa dedik ve soru çözmeye başlayabiliriz. Şimdi başladık. Baktık birinci soruya Murat. İki kenar belli mi?
Hı hı.
Aradaki açı belli mi?
Belli.
O zaman alan neydi? bir bölü iki çarpı kenarların çarpımı yedi çarpı sekiz çarpı sinüs otuz mu?
Hı hı. otuz. Evet.
Şu ikiye böldük. dört kere yedi kaç yaptı? yirmi sekiz. Sinüs otuzun değeri kaçtı? bir bölü iki idi. E buradan yirmi sekiz çarpı bir bölü iki de kaç yapar?
on.
on dört. Arkadaşlar eğer sinüs değerlerini hatırlamıyorsa dik üçgen çizerek de bulabilirler. Ben bir tanesini göstereyim. Burası otuz, burasına da altmış diyelim mi?
Hı hı.
doksanın karşısına biz ne diyorduk? iki, otuzun karşısı bir, altmışın karşısı kök üçtü. Buradan sinüs otuz. Dik üçgende sinüs karşı bölü hipotenüstü. otuzun karşısındaki açı kaç? bir.
bir.
doksanın karşısında yani hipotenüsümüz kaç?
iki.
iki. Buradan ne yapabilir isteyen? Ezberlemeden bulabilir. Ama üç beş soru çözünce ezberleyeceksiniz zaten bunları.
Aynen.
Yine alan A B C'yi sormuş. İki kenarı vermiş. Ve aradaki açını vermiş mi bize?
Hı hı.
Neydi formül? bir bölü iki çarpı kenarların çarpımı sin kırk beş. Şuraya yazalım hemen onu. Sin kırk beş neydi? Kök iki bölü iki. Yerine yazarsam kök iki bölü iki. ikiye böldüm beş. ikiye böldüm üç. on beş kök iki olarak geldi mi aradığımız alan?
Hı hı.
Geldi sevgili arkadaşlar. Soruları hızlıca tokatlıyoruz gördüğünüz gibi. D noktası iç teğet çemberinin merkezi. Şimdi ben bunu bir türlü ezberletemiyorum. Öğrencilerin birçoğu karıştırıyor. İç teğet çemberinin merkezi iç açıortayların kesişim noktası demekti.
Hı hı.
Bunların ne olması lazım? Açıortay. Bunların ne olması lazım?
Açıortay.
Açıortay. A, A, B, B dersem üçgenin iç açıları kaçtı? yüz seksen.
Aynen.
O zaman tepe açısı altmış ise iki A ve iki B'nin toplamında ne kaldı?
yüz sekseni tamamlamam için yüz yirmi.
yüz yirmi.
E buradan A artı B kaç oldu? altmış oldu. A ve B. Bak A ve B altmış ise buraya ne kalır? yüz sekseni tamamlamak için yüz yirmi.
Hmm, yüz yirmi.
Bize alanını soruyor. Şuranın alanını soruyor. E kenarlar belli mi?
Tamam. Evet.
bir bölü iki, altı, sekiz, sin yüz yirmi, sin altmışa eşittir. Yani bak gördüğün gibi bu açılar birbirini kaça tamamladı?
yüz seksen.
yüz seksene. Yani kısacası sinüsün birbirini yüz seksene tamamlayan değerleri ne oluyordu birbirine? Eşit oluyordu. O da kök üç bölü iki mi oldu?
Hı hı.
Çarpı kök üç bölü iki. iki kere iki dört yaptı. sekizi dörde bölersem iki mi kalır?
Aynen.
on iki kök üç olarak geldim. Aradığımız cevap geldi. Devam edelim bakalım. A E ile B D'nin kesişimi kimmiş? C noktası. Yani burada sana demek istediği şey bunların doğrusal olduğunu söylüyor sana aslında.
Tamam.
Tamam. Şimdi alanların oranını vermiş. E ben diyorum ki bunlar ters açıdan birbirine eşit mi?
Aynen.
E şimdi bakalım alan A B C bölü alan C D E iki bölü üç mü demiş?
Evet.
Alan A B C'yi yani şu üçgenin alanını sinüslü alandan yazarsam bir bölü iki kenarlar çarpımı dört sekiz ve aradaki açının sinüsü bölü bu üçgenin alanını söyle bakalım Murat.
Hı hı.
bir bölü iki
Çarpı x çarpı altı.
x çarpı altı çarpı aradaki açı sinüs alfa mı?
Senin. Evet.
Bunlar sinüslü alan kalıp soruları sevgili arkadaşlar. Kaça eşitmiş bu? iki bölü üçe.
İki bölü.
bir bölü ikiler ne yaptı birbirini?
Hı hı.
Tokatladı. Sinüs alfalar ne yaptı?
Gitti.
Tokatladı. dört kere sekiz otuz iki ya da şöyle yazalım otuz iki bölü altı x iki bölü üç mü yaptı?
Hı hı.
İçler dışlar çarpımı yapmadan altıyı üçe bölersem burası bir burası iki mi oldu?
Evet.
Buradan dört x eşittir otuz iki mi geldi? X de kaç geldi?
sekiz.
Tabi arkadaşlar dört işlemi istediği gibi yapabilir.
Tamam.
Biz burada biraz hızlı geçiyormuş gibi düşünmesin arkadaşlar. Orada durdurun, çözümü izlemeden önce bir işlemi kendiniz yapın. Şimdi A F E'nin alanı ile E C D'nin alanının ne olduğunu söylemiş birbirine.
Eşit.
A F E burası, E C D de burası mı Murat?
Hı hı.
Şimdi bu alana A dersem bu alanda ne olur?
Altı.
A olur mu? Şimdi mavi kalemini alabilir miyim bir?
Buyurun.
Şimdi sevgili arkadaşlar şu alanda B dedik mi?
Hı hı.
Teşekkür ederim Muratçım. Şimdi A, B, C'nin alanı ne oldu? A artı B mi oldu?
Evet.
Peki F, B, D'nin alanında A artı B mi oldu?
Hı hı.
Yani A B C'nin alanı ile alan A B C ile Alan F B D birbirine ne olmak zorunda?
Eşit.
Eşit olmak zorunda sevgili arkadaşlar. E burası ortak açı değil mi?
Hı hı.
Evet. Şimdi alan A B C'yi sinüslü alandan yazarsam bu kenarın tamamı kaç?
on.
bir bölü ikisi vardı. on çarpı bu kenar kaç?
sekiz.
sekiz çarpı aradaki açının
Sinüs.
alfası eşittir. Şimdi F B D'yi yazalım. bir bölü ikisi yine var. Bu kenar kaç?
Hı hı. altı.
altı. Bu kenarın tamamı kaç?
sekiz artı x.
sekiz artı x çarpı sinüs alfa mı dedik? Orasına sığmadı biraz.
Evet.
Şu sinüs alfalar ne yaptı birbirini?
Götürdü.
bir bölü ikiler ne yaptı birbirini?
Götürdü.
Şimdi burada sadeleştirme de yapabilir arkadaşlar. Ya da direkt çarpabiliriz. seksen eşittir. Dağıtırsam kırk sekiz artı altı x mi yaptı?
Hı hı.
kırk sekizi karşıya atarsam otuz iki eşittir altı x mi oldu? Her tarafı altıya bölersem x eşittir. Bu ikiye bölünürse on altı, ikiye bölersek üç oldu. Aradığımız cevap.
Tamamdır.
Şimdi baktık sevgili arkadaşlar. A B ile D E'nin ne olduğunu söylemiş birbirine.
Paralel.
Paralel. Allah Allah. Şimdi demiş ki A B C'nin alanıyla C D E'nin alanının oranını vermiş bana.
Hı hı.
Şimdi bizim hatırlamamız gereken bilgi. Bu açı alfa ise bu açı ne olur? Bunlar birbirini kaça tamamlıyorlardı paralel doğruda?
yüz sekiz.
yüz seksene. Bu açıda ne oldu o zaman? yüz seksen eksi alfa. Az önce şöyle bir şey yazmıştım Murat, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Sinüs yüz yirmi sinüs kaça eşitti?
altmışa.
Neden bu açılar birbirini kaça tamamlıyor çünkü?
yüz seksene.
E şimdi o zaman bu açıyla bu açı birbirini kaça tamamlıyor?
yüz seksene.
Bunların sinüs değerleri ne olacak birbirine?
Eşit.
Eşit olacak. Unutmayın, sinüs alfa ile sinüs yüz seksen eksi alfa birbirine ne olmak zorundaymış?
Eşit.
Eşit. O zaman şimdi alan A B C'yi yazalım biz.
Tamam.
bir bölü iki çarpı altı çarpı on iki çarpı sinüs alfa bölü.
on iki. Alfa.
Bu üçgenin alanını yazalım. bir bölü iki çarpı dört çarpı x çarpı sinüs yüz seksen eksi alfa mı oldu bu da?
Hı hı.
bir bölü ikiler ne yaptı?
Götürdü.
E bunlar da eşit ol-, olduğu için ne yaptılar birbirlerini?
Götürdü.
E bu kaça eşit demişti bu arada? dört bölü üçe. dörde böldüm. Burası üç mü yaptı?
Hı hı.
on sekiz bölü x eşittir dört bölü üç yaptı mı?
Evet.
İçler dışlar çarpımından yapmadan şunu ikiye böl. iki, ikiye böl dokuz mu oldu?
Hı hı.
iki x eşittir yirmi yedi mi geldi? X de buradan kaç gelir? yirmi yedi bölü iki gelir. Sinüslü alan dediğimiz şey bu kadar basit aslında sevgili arkadaşlar. Lütfen şimdi kitaplarınızı açın. Bununla ilgili bir sürü soru muhakkak vardır. Onları siz de tokatlayın.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.